Samsun otogarında Ramazan Bayramı hareketliliği başladı. Yolcuların büyük bir kısmını öğrenciler oluşturdu.
Buradan da öğrencilerimiz kısa mesafeli yollar oluyor. Ankara, Bartın, o civarlarda bir yoğunluğumuz oluyor. Ama bayram sonrası İstanbul, Ankara yoğunluğumuz olur.
Ramazan Bayramı'nı memleketlerinde veya tatil beldelerinde geçirmek isteyen vatandaşlar Samsun Yusuf Ziya Yılmaz Şehirlerarası Otobüs Terminali'ne gitti. Yolcu hareketliliği peronlara yansıdı. Birçok öğrenci memleketine gitmek için otobüsü tercih etti.
Büyük şehirlerden bu tarafa geliş var. Bayram sonrası inşallah bu taraftan dönüş olur. Genelde bayram dönüşleri bu tarafta yoğunluk oluyor ama bizim sanırım Kurban Bayramı'na daha çok hazırlıklı oluyor. Okullar da kapanmış oluyor. Ramazan Bayramı 9 günde olsa bir çok ciddi anlamda bayram yoğunluğu vermez.
Otogar çok kalabalıktı. Bilet bulmakta da zorlandık zaten. Ankara'da okuyorum bu arada, Samsun'a geldim.
Bazı öğrenciler bilet bulmakta zorlandıklarını belirtirken Otogar Müdürü Engin Karataş eski bayramlardaki hareketliliği aradıklarını söyledi.
Şimdi otogarımızda bugün itibariyle biraz hareketlilik oldu ama daha önceki bayramlardaki hareketliliğimiz yok. Çünkü alternatifler çoğaldı. Ondan dolayı eski bayramlar otobüs sektörü arar durumda. Kurban Bayramı olsaydı okulların kapanmasıyla birlikte sektör daha canlanıyor ama şu anda Ramazan'da 9 günlük tatilin tabii ki etkisi olacak ama istediğimiz bir hareketi, coşkuyu vermeyecek.
Öncelikle Antalya, Bodrum, Marmaris, Fethiye tarafı, İzmir, Çeşme tarafı, yani sahil kesimleri genelde yoğunluk oraları oluyor.
Yoğunluk fazlaca arttı. Otobüs bileti bulurken falan da hatta zorlandık bundan kaynaklı.